Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya el kitabımızdan konularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz karışımlar ünitesi. Karışımları şöyle biraz bir tanıyacağız. Farklı tür atom veya moleküllerin kimyasal özelliklerini kaybetmeden oransız olarak, yani rastgele oranlarda diyebiliriz, bir arada bulunduğu sisteme karışım denir. Yani mesela tuzlu su. Tuzu suyu rastgele oranlarda katıyorsun birbirine, karıştırıyorsun. Bunlar özelliklerini kaybetmiyorlar. İşte bu bir karışım oluyor. Karışımı oluşturan maddelere bileşen denir. Yani işte her bir bileşeni tuzdur, sudur vesaire bir karışım oluşturuyor. Bazı örnekler verirsek hava, sis, deniz suyu, süt, kan, kolonya, gazoz, petrol, LPG, deodorant, benzin, bunların hepsi birer karışımdır arkadaşlar. Karışımların bazı özelliklerinden bahsedelim. Bir kere saf değildirler. Yani element ve bileşikler saftı ama karışımlar saf değildir arkadaşlar. Belirli bir sembol ya da formülleri yoktur. Yani mesela tuzlu suyu bir sembolle ya da bir formülle göstermemiz mümkün değildir. Karışımlar bileşenlerin kimyasal özelliklerini taşır. Ancak fiziksel özelliklerini taşımaz. Yani fiziksel değişime uğruyorlar. Kimyasal özellikleri korunmaya devam ediyor. Bileşenler arasında belirli bir oran yoktur. Sabit erime ve kaynama noktaları yoktur. Yani belli bir erime kaynama noktası yok. Yoğunlukları yine belli değildir. Karışan maddelerin oranına göre değişir. Fiziksel yöntemlerle kendisini oluşturan maddelere ayrıştırılabilirler. İşte kaynattığında ne yaparsın mesela suyunu ayırırsın, tuzu dibe çöker falan. Fiziksel yöntemlerle karışımları ayrıştırabiliriz. Karışımlar bir fazlı veya çok fazla olabilir. Faz görünüm demek arkadaşlar. İşte homojen, heterojen diye biz bunları ayıracağız. Mesela homojen fazlara tek görünümlü, tek fazlı homojen karışımlara tek görünümlü diyeceğiz. Heterojen karışımlara ise çok fazlı, çok görünümlü diyeceğiz arkadaşlar. Homojen ve heterojen karışımları o zaman biraz inceleyelim. Çözelti dediğimiz şey homojen karışımdır arkadaşlar. Yani homojen karışımla çözelti aynı anlama gelir. Her tarafa aynı özellikte olan karışımlardır homojen karışımlar. Homojen karışımlara çözelti denir demiştik. Gazoz bir homojen karışımdır arkadaşlar. İşte içerisinde şeker var, su var, gaz var ama gaz çözünmüş. O yüzden homojen bir karışımdır. Diş dolgularında kullanılan amalgam gibi alaşımlar yine homojen karışımdır. Tuzlu su, alkollü su, sirke su karışımı, hava gazı, gazoz, bunların hepsi birer çözeltidir dedik. Gazlar birbirleriyle her zaman homojen karışım oluştururlar. Bu nedenle bütün gaz karışımları da birer çözeltidir. Yani gaz artı gazdan heterojen karışım yapabilmeniz imkansızdır. Homojen olurlar her oranda. Çözeltilerde miktarı fazla olan bileşen çözücü, miktarı az olan çözünendir genellikle. Mesela sulu çözeltilerde su hep çözücü oluyor. Ama onun dışında miktarı fazla olana çözücü deriz arkadaşlar. Çözeltinin bazı özelliklerini verelim.
Çözeltiler gaz, sıvı veya katı fazda olabilirler. İşte hava dedik mesela gaz fazında, işte tuzlu su dedik sıvı fazında, amalgam dedik mesela şeyler, alaşımlar katı fazında olabilir. Katı sıvı çözelti hacmi genellikle sıvı hacmine eşittir. Yani içine tuz atıyorsun da tuz çok mesela hacmi değiştirmiyor. Ya da işte şekerli su yapıyorsun. Şeker çok fazla hacmi değiştirmiyor. Çünkü hacimde gözle görülür önemli bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Sıvı sıvı çözeltilerde ise toplam hacim çözeltiyi oluşturan sıvıların hacminden küçük oluyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü sıvı tanecikleri arasındaki boşluklar birbirinin iç içe girmesine sebep oluyor. Yani alkol su, 100 milim alkol aldın, 100 milim su aldın. İkisini karıştırdın. 200 yapmıyor da 198 falan yapıyor. Yani hacim beklenenden az oluyor. İçerisinde iyon bulunduranlar elektrik akımını iletir. Yani tuzlu su, işte asitli su, bazlı su gibi, yani asit çözeltisi, baz çözeltisi gibi iyon içerecekleri için elektrik akımını iletirler. İçerisinde sadece molekül bulunduranlar elektrik akımını iletmez. Şekerli su, alkollü su gibi elektrik akımını iletmiyorlar. Tek fazlı yani tek görünümlüdürler arkadaşlar. Bileşenleri arasında 1 nanometreden yani 10 üzeri eksi 9 metreden daha az mesafe vardır. Her tarafı homojen dağılmış oldukları için aradaki mesafe çok küçüktür. Sıvı içinde uçucu olmayan katı çözünüyorsa çözünen katı miktarı arttıkça kaynama noktası yükselir. Yani çözeltinin içerisinde çözünen maddeler kaynama noktasını değiştirir, öz kütleyi değiştirir, öz kütleyi artırır mesela içinde çözünen katı. Donma noktasını düşürür, işte kışın yollara tuz atılır, donmasın, kar yağdığında yerler donmasın diye ve buharını azaltır, yani buhar basıncını da düşürür diyebiliriz. Şimdi bir sınıflandırma yaparsak mesela çözücü ve çözünenin fiziksel haline göre mesela propan ve bütandan oluşan bir karışım. İkisi de gaz, gaz, gaz karışımı çözeltinin fiziksel halinde ne olur? Gaz olur arkadaşlar. Ve buna örnek olarak mesela LPG'yi verebiliriz. Su aldım, fiziksel hali nedir? Sıvıdır mesela. Sıvı. Karbondioksit aldım, fiziksel hali gazdır. Çözeltinin fiziksel hali sıvıdır. Oluşan çözeltimiz de gazozdur mesela örnek olarak. Suda işte karbondioksit çözüldü. Su sıvı aldım. Etil alkol ikisi de sıvı, çözeltim yine sıvı oluyor. Kolonya örneğini verebiliriz. Etil alkol aldım mesela sıvı, iyot aldım katı. İkisi birbirinde çözünce sıvı fazla bir çözelti oluyor. Tentür diyot böyledir mesela. Etil alkolde iyot çözülmesidir. Civa aldım katı, gümüş aldım katı. İkisini karıştırdım. Katı fazla bir çözelti elde ettim. Amalgam buna örnektir.
Bir karışımın homojen mi yoksa heterojen mi olduğunu belirlemek için dağılan maddenin ortamdaki tanecik boyutundan da yararlanılabilir arkadaşlar. 10 üzeri eksi 9 metreden küçükse dağılan tanecikler, bunlara biz çözelti diyoruz. Yani homojen karışım diyoruz. 10 üzeri eksi 9, 10 üzeri eksi 6 arasındaysa dağılan fazın tanecik boyutu, buna biz kolloid diyoruz. Kolloidleri işleyeceğiz ileride. 10 üzeri eksi 6 metreden daha büyükse artık diğer heterojen karışımlara giriyor o zaman. Süspansiyon, emülsiyon gibi heterojen karışımlara dahil edebiliyoruz arkadaşlar. Gözle görünebilir oluyor çünkü 10 üzeri eksi 6'dan büyük olduğunda. Heterojen karışımlara bakarsak her tarafa aynı özelliği göstermeyen karışımlar heterojen karışımlardır arkadaşlar. Heterojen bir dağılım var. İşte burada gördüğünüz gibi. Heterojen karışımlarda dağılan maddeye dağılan faz, diğerine de dağıtan faz denir. Yani bir şey bir şeyin içinde dağılıyor olabilir. Çözünmese dahi dağılma olur. Heterojen karışımlar dağılan maddenin ve dağılma ortamının fiziksel haline göre süspansiyon, emülsiyon, aerosol, kolloid ve adi karışım olarak sınıflandırılabilir. Şimdi mesela süspansiyona bir bakalım. Bir katının bir sıvı içinde çözünmeden, çözünme yok, küçük parçacıklar halinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Kumlu su, ayran, Türk kahvesi, çorbalar, katı sıvı var içinde sonuçta. Kan, süspansiyona örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Emülsiyonsa sıvı sıvı heterojen karışımlardır. Zeytinyağı su, benzin su, işte mayonez gibi sıvı sıvı heterojen karışımlara örnek verebiliriz arkadaşlar. Aerosollerde gaz olacak ama gaz gaz karışımları homojen demiştik. O yüzden gazın içinde katı ya da sıvı olacak. Bir katının veya sıvının gaz içinde heterojen olarak dağılmasıyla oluşan karışımlara aerosol denir. Bulut, sis, sprey, sıvı aerosollere yani sıvı gaz karışımlarına, volkanik kirlilik yani bir çeşit duman, dumanlar, tozlu hava, katı aerosollere örnek verilebilir arkadaşlar. Adi, kaba ya da basit karışım dediğimiz karışımlarsa çözelti, süspansiyon ve emülsiyon dışındaki genellikle katı katı fazdaki heterojen karışımlardır. Adi karışımlarda dağılan ve dağıtıcı ortam ayrımı pek yapamayız, yani mümkün olmaz. Toprak içinde bir sürü şey var. Demir tozu, kükürt tozu, şeker tuz, salata, tahin pekmez gibi, un kepek gibi adi karışımlar örnekleri verebiliriz arkadaşlar. Kolloidlerde ise katı bir maddenin sıvı içerisinde çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük tanecikler halinde heterojen dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Yani kolloidi aslında çıplak gözle net ayıramıyoruz arkadaşlar. Lazer ışını çözeltilerde görülmezken kolloidlerde her yere dağılır ve görülür. Yani kolloidlere yakından şiddetli güçlü bir ışık tuttuğumuzda içerisindeki dağılan fazı görebiliriz arkadaşlar. Sabunlu su, krema, çalkalanmış yumurta, boya, kan, duman, jöle, süt kolloid karışımlara örnek verilebilir arkadaşlar.
Şimdi çözünme sürecinden biraz bahsedersek. Yani homojen karışımlarda çözünme olayı vardı. Biraz homojen karışıma şimdi geri dönüyoruz. Çözünme sürecinin moleküler düzeyde açıklanması. Çözünme olayı bir maddenin taneciklerinin iyon ya da molekül de olabilir bu. Yani mesela tuzsa iyonlarına ayrışır. Şekerse direkt molekül olarak çözünür. Başka bir maddenin tanecikleri içerisinde homojen olarak dağılmasına çözünme denir. Oluşan karışıma ise çözelti denir. Çözünme genellikle fiziksel bir olaydır. Yani kimyasal bir tepkime falan olmuyor. Çözücü ve çözünen maddelerin tanecikler arasında fiziksel bir etkileşim gerçekleşir. Yani etrafını sarar vesaire. Fiziksel bir olay gerçekleşir. Su kullanılarak gerçekleşen çözünme olaylarında iyonik ya da moleküler çözünme gerçekleşiyor. Yani su iyonlarına ayrıştırabiliyor maddeleri veya moleküler bir madde ise molekül olarak da kalabiliyor. Alaşımlarda mesela lehim, çelik, tunç, bronz, pirinç ya da belli ayarlarda yapılan altınlar 14, 18, 22 ayar altın gibi çözünme atomik düzeyde gerçekleşir. Yani bunlar sonuçta molekül yapılı değil. Çünkü bunlarda ne var alaşımlarda? Metal var. Demir, bakır, altın vesaire. Bunlar da atomik düzeyde. Benzer benzeri çözer diye bir ilkemiz var. Yani polar çözücüler iyonik ve polarları ona daha çok benzeyenler. Çünkü iyonikler de biraz polara benzer. Çünkü elektronegatiflik farkı vardır. Polar maddeler de zaten polar oldukları için birbirine benzemiş oluyor. İçerisinde iyi çözünür. Apolar çözücülerse apolar maddeleri iyi çözer arkadaşlar. Apolar moleküller arasındaki etkileşim London kuvvetleridir. Ve apolar maddeler birbirinde çözünürken de London bağını oluştururlar arkadaşlar. Mesela iki atomlu elementler apolardır. İşte H2O2, N2 gibi. CH4, C2H6 gibi hidrokarbonlar, yani yapısında sadece karbon ve hidrojen içerenler apolardır. Karbondioksit her taraftan eşit çekildiği için apolardır. Karbon tetraklorür dört taraftan eşit çekildiği için apolardır. Karbon disülfür iki taraftan eşit çekildiği için apolardır. Yani apolarlar böyle oluyor. Şimdi polarlara biraz bakarsak mesela su üzerinde elektron çifti kalmış merkez atomun, o yüzden polar. NH3'te merkez atomun üzerinde yine elektron çifti kaldığı için polar. H2S'te bak yine kükürtün üzerinde elektron çifti var, polar. Yani böyle olduğu zaman ne oluyor? Bu aşağı doğru kırılıyor bağlar. O yüzden de polar molekül oluyor. Fosfin yine bağlar aşağı doğru kırılmış. O yüzden polar yapılıdır deriz arkadaşlar. CH3F, HF, HCl gibi maddeler polardır. Bu tür maddeler dipol-dipol etkileşimi oluşturarak birbiri içerisinde çözünebilir. İşte CH3F, HF mesela bu ikisi birbirinde çözünür.
HCl yine polar. HCl'ler arasında yine dipol dipol etkileşimi oluşabilir. Yani polarlar polarda, apolarlar apolarda çözünebiliyor. Polarlar polar içerisinde çözünürken dipol dipol, apolarlar apolar içerisinde çözünürken de London bağı oluşturuyor. Ama bir de hidrojen bağı diye bir şey de var. Hidrojen bağı, hidrojen atomuyla flor, oksijen, azot atomları arasında bağ yapan bileşikler moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir. Ve bunlar birbiri içinde de daha iyi çözünür. Yani hidrojen bağı yapabiliyorsa karşılıklı olarak çözünme de daha güçlü olur. H2O ile H2O, burada hidrojen bağı var. Ama mesela o çözünme değil tabii su molekülleri arasında. HF'yi H2O'nun içerisine attığında iyi bir çözünme olur, çok çözünür çünkü aralarında hidrojen bağı da oluşuyor. Su moleküllerinin çözünme sırasında çözünen maddenin iyonlarını sarmasına bir isim veriyoruz. Hidratlaşma diyoruz arkadaşlar. Çözücü su ise bu olaya hidratasyon, farklı bir madde ise solvatasyon da deniyor. Yani suysa hidratlaşma, hidratasyon, başka bir madde kullandıysan solvatasyon denebiliyor. Etrafının bu şekilde çevrilmesine. Yemek tuzu suda çözündüğünde sodyum ve klor iyonları oluşur ve bunlar suyla ne etkileşim yapacak? İyon dipol etkileşimi yapacak. Çünkü su polardır. Sodyum klorürdeki de iyonlar var. İyon dipol etkileşimi olur. Sodyum klorü bu şekilde iyonlarına ayrışır. O yüzden de elektrik akımını ileten elektrolit bir çözelti oluşur arkadaşlar. Elektrik akımı iletkenliği de iyon derişimine bağlıdır. Yani iyon ne kadar çoksa elektrik o kadar iyi iletir. Şeker suya atıldığında su molekülleri şeker moleküllerinin arasına girerek etrafını sarar. Yani yine hidratasyon dediğimiz olay olur. Ama şeker moleküler çözünüyor. O yüzden de elektrik akımı iletilmez. Yani şekerli su elektrik akımını iletmez deriz. Çünkü iyon oluşturmuyor arkadaşlar. Şimdi bazı derişim birimlerinden bahsedeceğiz. Önce bir derişim ne demek? Çözünmüş madde oranını belirtmek için kullanırız biz derişimi. Belli bir miktar çözücüde çözünen madde miktarı fazla olan çözeltiye derişik çözelti deriz. Yani bunu aslında oranlıyorsunuz. Çözünenin çözücüye oranına bakıyorsun. Ne kadar derişik olduğunu diğer çözeltilere göre kıyaslayabiliyorsun. Eğer bu oran fazlaysa derişik, az ise seyreltik çözelti diyoruz. Şimdi iki şekerli çay mesela derişik olur. Ama bir şeker attıysan seyreltik. Karadeniz'in suyu daha seyreltiktir ama Akdeniz'in suyu daha derişiktir. Çünkü Akdeniz'de daha çok tuz var. Tuzluk oranı fazla biliyorsunuz. Belirli bir miktar çözeltide çözülmüş madde miktarını biz yani derişim olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Çözücüde çözünen madde miktarı arttıkça çözeltinin derişimi artar.
Çözünen madde miktarı arttıkça çözeltinin derişimi artar. Çözünen madde miktarı azaldıkça da çözeltinin derişimi azalır diyebiliriz. Mesela kütlece yüzde derişim formülümüz var. Burada ama bir oran kuracağız. Oranımızı 100 gram çözeltiye göre kuracağız. Yani formülümüzün alt kısmına çözelti kütlesini yazıyoruz. Kütlece yüzde derişim, çözünenin kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Bunun sorularına bakalım mesela. Diyor ki 48 gram suda 12 gram şeker çözülerek hazırlanan şerbetin kütlece yüzde derişimi nedir diyor. Ne derim? Derim ki kütlece yüzde derim eşittir 12 bölü çözeltiyi yazıyorduk ya alt tarafa. Yani bakın onu şöyle yapacaksınız. 12 artı 48 çarpı 100 diyeceksiniz. O da ne olur? 12 bölü 60 çarpı 100'den ne olur? Şöyle birer tane sıfır götürsem 120 bölü 60 ne yapar? %20'lik yapar arkadaşlar. Evet, şimdi bu sorumuza bakarsak yine bir kütlece yüzde sorusu. Diyor ki 100 gram suda 400 gram etil alkol çözünecek. Yani çözünenim 400 gram etil alkol. Çözeltimse 100 artı 400 toplamı çarpı 100. Oradan da ne gelir? 400 bölü 500 çarpı 100. Şunlar şöyle gitti, burada 5 mi kalıyor? 400 bölü 5 80. %80. Bitti. Seyreltik bir çözeltiyi derişik hale getirmek istiyorsak çözücü buharlaştırabiliriz. Yani suyunu buharlaştırdım mesela. Ya da tuz eklersin, şeker eklersin, çözünen madde ekleyebilirsin. Derişik çözeltiyi seyreltik hale getirmek istiyorsan çözücü, yani üzerine mesela su ekleyebilirsin. Bu şekilde daha seyreltik yaparız. Şimdi ppm diye bir derişim birimi de var. Parts per million, yani milyonda bir kısım demek. Hani böyle çok seyreltik çözeltiler için kullanılır. Çok az çözünen içeriyorsa ppm ile ifade edebiliriz. Bazı çözeltilerdeki çözünen madde miktarı o kadar az olur ki bunların derişimi ppm olarak ifade edilir. Örneğin gıda içeriklerinde minerallerin ve vitaminlerin derişimi ppm cinsinde. İşte 5 ppm kalsiyum diyor. Yani çok az var. 10 ppm C vitamini gibi var. Tabii de o vücudun ihtiyacını karşılamaya yetebilir. Ama hani az sonuç olarak, oran olarak. Ppm 1 kilogram çözeltide çözünen maddenin miligram cinsinden kütlesidir. Yani miligram bölü kilogram diye oranlıyorsun. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi ama miligrama kilogram şeklinde oranlıyoruz. Mesela işte içme sularındaki bazı iyonların ppm cinsinden miktarları bu şekilde çok az oranda bulunduğu zaman biz bunları ppm cinsinden ifade ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.